Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad programı üzerinden robotik kodlamaya başlıyoruz. İlk dersimiz sizlerle birlikte led yak söndürden başlayacağız. Buradan Circuits yani devrelere tıkladığımız zaman yeni devre oluştur diye bir bölüm açılacak. Buna tıkladığımız zaman açılacak sayfamız bizim simülasyon programımızın ana sayfası olacak arkadaşlar. Şimdi buradan bugünkü kullanacağımız şeyler bir adet led, bir adet direnç. Direncimizin değerini buradan üç yüz otuz ohm olarak ayarlıyoruz. Burada kilo ohm seçili, biz ohm'u seçiyoruz. Geriye sadece Arduino Uno'muzu seçmek kaldı arkadaşlar. Onu da ekranımıza sürükleyip bıraktığımız zaman yeni bir Arduino aldığınızda üzerindeki L harfi L E D'i işaret etmektedir arkadaşlar. Bunların hepsi bir L E D'dir. Ee, L harfi dijital on üç numaralı pine bağlıdır burada. Ve içinde blink kodu yani led yak söndürüm kodu vardır. Bu Arduino'muzun sağlam olup olmadığını test etmemize yarar. Buradan kod bölümünden metine tıkladığım zaman devam et diyorum. Şu anda on üç numaraya bağlı olan L E D'in çıkış olarak tanımlandığı ve e, yandığını, bir saniyede yanık kaldığını ve ardından söndüğünü, bir saniye boyunca sönük kaldığını okuyoruz. Bunu komple siliyorum arkadaşlar. Şimdi direncimizi ben sekiz numaralı pine bağladım. L E D'imizin artı ucunu direncin ucuna, hatta şöyle yapalım. Bunu sekiz numaralı pine bağladık. Katot ucu ise bizim G N D olan topraklama ucuna bağlıyoruz. Ben topraklamaları genel olarak siyah ile gösteriyorum. Böylece e, karışıklık ortadan kalkmış oluyor. Kod bloğuna geldiğimizde ise arkadaşlar, normalde açtığımızda void setup ve void loop bölümü vardır ama ben bunları komple sildim. Sizlerle birlikte yazmak için eğer olmadığını da düşünürsek void boşluk setup yazıyorum arkadaşlar. Parantezimizi açtık, kapattık ve süslü parantezimizi açıyoruz. Buraya hangi pini giriş, hangi pini çıkış veya seri haberleşme yapacaksak onu yazıyoruz. Biz burada pin büyük harfle başlıyorum. Mod parantezimizi açtık. sekiz numaralı pinimizi çıkış olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Yani output. Noktalı virgülümüzü koyduk. Süslü parantezimizi artık kapatıyoruz. Tek bir tane led kullandık. Ve bizim döngümüzün olacağı void boşluk loop yani döngü anlamındadır arkadaşlar. Yine süslü parantezi açtık, kapattık. Burası sürekli tekrar edecek bölüm. Buraya dijital büyük harfle başlıyorum. Write. Hangi numarayı aktif veya pasif etmek istiyorsam onu yazıyoruz. Ben sekiz numaralı pini high, yani aktif etmek istiyorum. Noktalı virgül koyduk. Sonra belirli bir süre beklesin. Buradaki delay yazdığındaki belirli bir süre milisaniye cinsindendir. beş yüz yazdığım zaman yarım milisaniye, yani yarım saniye beklediğini göreceksiniz. Noktalı virgül koyduk. Aynı şekilde bunu söndürmek istediğimizde digital write ne yaptık? sekiz virgül low yazdık. Parantezimizi kapatıp noktalı virgül koyduk. Yine belirli bir süre beklemesini sağlayacağız. Delay bu sefer bir saniye beklesin diyorsak bin yazıyoruz. Yani bin milisaniye bir saniye eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kodumuz tamam. Son olarak açtığımız süslü parantezi kapatmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi artık ledimizin sekiz numaraya bağlı olduğunu ve sekiz numaradaki ledin yarım saniye yanıp bir saniye söneceğini göreceğiz arkadaşlar. Simülasyonu başlat tıkladık. Artık ledimize bakalım. Ledimiz yarım saniye yanıyor, bir saniye sönüyor. sekiz numaraya bağladığımızda. Diyelim ki bağlantı yaparken bir şey unuttuk. Buradaki bağlantımızı unuttuk. Kodumuz yine çalışmaya devam edecek. Fakat ledimiz bu sefer yanmayacak arkadaşlar. Bağlantımızı tamamlıyoruz. Artık kodumuz çalışıyor. Buradan ledimizi istediğimiz şekilde renk olarak değiştirebiliriz. Yeşil, sarı, turuncu, mavi, kırmızı, beyaz. İşte mavi led seçtik. İşte mavi olur. Buradan direncimizin üzerine tıkladığımız zaman kaç ohmluk direnç kullanmamız gerekiyor ise eğer buradan direncimizin değerini düzenleyebiliyoruz. Dediğim gibi void setup giriş çıkışları tanımladığımız alan. Hani örnek olarak L E D'e sekize bağladım. Burada output olarak tanımladım. Bir buton bağlamış olsaydık bunu da input olarak tanımlamam gerekecekti arkadaşlar. Void loop'umuz ise bizim sürekli olarak döngümüzü sağlayacağımız yer. Yani buradan kod başlayacak, alt satıra geçecek, buradan devam edecek, buradaki alt satıra geçecek. Buradan tekrar en başa gelerek kodumuz devam edecek. Dersimiz bugünlük bu kadar. Ee, gelecek dersimizde kare şimşek devresini yapacağız. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.